Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizin karşınızdayım. Kalp Yarası'nın sevilen oyuncusu Yağmur Tanrısevsin'den ve dizinin Ayşe'sinden güzel kareler geldi. Sizden ricam budur ki arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Videomuzu da beğenelim ki dizinin Ayşe'sini sevenlerin kaç kişi olduğunu bilelim arkadaşlar. Bu yüzden videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Evet, şu an güzel görüntüleri sizlere aktarıyorum. Yağmur Tanrısevsin'den güzel kareler geldi. Bu güzel kareleri sizlere sunmaktayım. Evet, şu an köpekleriyle birlikte görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
DiziHaberleri.